Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o uzun zamandır yapmadığımız TikTok videolarını izleyip tepki verme olayına bir göz atacağız.
Yok ya.
Ama bugünkü TikTok videoları gerçekten efsane komik, aşırı komik.
Allah Allah. Vay be.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gülmezseniz yoruma yazın ki
Ben gülmedim.
ben de göt olayım burada.
Anasının
Çok net söylüyorum. Efsane komik videolar ayarladım. Efsane eğlenceli bir video olacak. O yüzden videoya şimdiden bir tane beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Diğer YouTuber'lara bakıyorum. Aynı video izlenme sayılarımız aynı ama onların like oranı bizden çok daha fazla. Ben bunu kendime yediremiyorum. O yüzden lütfen like'a abanın. Abanabildiğiniz kadar like abanırsanız ben kardeşinizi çok mutlu edersiniz. Hatta sizin için bir tane video hazırladım. Onu da bir izleyin.
Harbiden like atmadan geçerseniz ben gerçekten öyle oluyorum.
Şimdi seri bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoları hazırlayan herkesin eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel videolar var. Ha, öve öve bitiremeyeceğim bu videoları. O yüzden izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi burada sesi kısacağım, telif yiyebiliriz. Öncelikle ne oluyor? Karşıdaki erkek karakter bu kız karakter etkileşim isteği gönderiyor. Sonra bir firavun geliyor. Firavun arabayla kaçırıyor kızı. Sonra geliyor. Bunu bir de müzikle dinleyek. Geldi kaçırdı.
Bir şey anlayan var mı?
Ben bunu niye almışım ki? O adam kıskanç olabilir. Kıskanç. Mevzu kıskançlıksa mantıklı. Tamam, okey. <laughs> Bak izle bu videoyu. Bu video efsane. <laughs> Bu yabancı versiyon da. Allah aşkına sesimi duyun. Lütfen Türkler. Kardeş bunu yapacak bir tane insan evladı var mı? Eğer bu videoya 15.000 like gelirse bu videoyu çekerim. TikTok'ta atarım. Hatta YouTube'da da paylaşırım. Bu videonun Türk versiyonunu çekeceğim. Hadi bakalım. Daha ne diyeyim ben size? Yapmayan top. Çok tuhaf anasını satayım ya. Adam diyor ben 1000 kere izledim. Bu lmao yazmış, çok gülüyor yani.
Vay canına.
Şimdi biliyorsunuz ben eğlence parkı troll videoları çekiyorum. Bunlarla karşılaştım. Çok güzel eğlence parkı troll videoları var. Şimdi yavaştan eğlenmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Buradan Emir kardeşime bolca selamlar. Gerçekten çok güzel videolar hazırlamış. Biz de bunları izleyip sizlerle birlikte yorumlayalım. Sanki ben çekmişim gibi izleyin çünkü neredeyse aynı benzerlikte eğlence parkı troller ve montajlı bir şekilde efsane olmuş.
Geç kaldım, kusura bakmayın, bugün cumaydı ya. Al bismillah.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ne alaka ama bu olmamış.
Şimdi sen nane yemedin mi?
He biraz gereksiz montaj olmuş gibi. Ha sıkıntı veriyor bak. Allah belanı.
Nope.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Aha.
Çok güzel hayat, çok güzel.
<laughs> Montajlar güzel ama harbiden güzel.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs> Güzel ama bak gelişebilir efsane videolar. İzlediğin şehri yaz bakalım, aynı şehirde olanlar İzlediğiniz şehri yazmayı unutmayın. Ben de merak ediyorum. Acaba beni nereden izliyorsunuz? Yorumlarda belirtin, ben de oraya bakarım. Bak bak bak. La ben bu videoyu komik diye seçtim. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bir diğer eğlence parkı troll. Hadi bakalım. Düşman gerildi. He, gidersin tabi, go go go. Ve montajlar, seslendirmeler çok güzel.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Abi yapma.
Bak yine sıkıntı veriyor. Tam ben ya, tam benim gibi.
Kardeş illa küfür mü edeyim sana?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bu ne oğlum amına?
<laughs>
Oha ya. Adam öldü a**ına koyayım.
Surprise.
Biraz gereksiz montajlar ama böyle yerinde montajlar da var.
Abi yapma.
Ay şeklini koydu firavun. Keşke bana şeklini koysaydın da ben de sana koy.
Tövbe estağfurullah.
Ya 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 ya. Oğlum ben öyle şeyler söyler miyim? Manyak mısınız lan? Hayır hayır. Ya şekil koysaydı ben de videoyu çeker şekil koyardım. Çünkü ben nerede eğlence parkında lobide bir firavun görsem ekmeğimi çıkarırım. Ekmeğini firavundan çıkaran adam Mehmet Uğur.
Nihayetinde hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz.
Bir tane daha eğlence parkı troll. Eğlence parklarını seversiniz. Lan terbiyesiz Victor. Terbiyesiz Emir.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir.
<laughs> Ya oğlum.
Ne oluyor lan?
Bu ses paketleri bana da la. Oy kafa attı lan kıza.
Sen ne biçim insansın?
Gerçekten güzel videolar arkadaşlar. Bir diğerine geçiyoruz şimdi. Daha güzelleri de var bu arada. Baba bizim tarzı aynı pislik yapacağım tarzı. Ördeğin kafası falan kardeş. Antilop Rıfkı. Sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun desin. Aynı benzer şeyler. Gene Victor tabi. <laughs> Yine aşağıya. Alkışlıyor. <laughs>
Al. Götüne sokarsın.
Bu arada çok gerçekten eğlenceli videolar. Bak yine sıkıntı veriyor. Buna taktı ya.
Run.
Bu buna ne yaptıysa bu Victor buna taktı ya. Manyak anasını satayım. <laughs> Bir daha mı kovalayacak?
Run.
Harbiden bak Antilop Rıfkı bu işi biliyor. Özellikle profil fotoğrafı beni bitirdi. Rıfkı'nın bu profil fotoğrafı beni bitirdi arkadaşlar. Gerçekten tam has bir Victor. Rıfkı gelmek istersen Victor çetesine kardeşim bana ulaş. Ben seni Victor çetesinin başkanı yapacağım. Oçtor mu? Bak Victor'a Oçtor demiş. Oğlum, Rıfkı gelme istemiyorum. Aga be kimse yoktu. Yazık lan Victor'a. Ha bulmuş gene birilerini. Pışto.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba. <laughs> Ya yine.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
<laughs> Harbiden benim hoşuma gidiyor. Ben niye eğleniyorum böyle şeylere? Normal mi yok?
Akıyor bu akşam.
<laughs> Zaten şu ses tam benlik. Bak bak bak. <laughs> Hepsini attı lan.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Rıfkı bu işin hakkını veriyor baba. Gerçekten Rıfkı harbiden bu işin hakkını veriyor yani. Hakkını da alıyor mu? 56K like almış. Hakkını alır inşallah. Devam ediyorsa. 99K like mı almış? Biz niye TikTok'ta bu kadar like almıyoruz? Biz de eğlence parkı troll yapıyorlar arkadaşlar. TikTok'a gelin. TikTok açıklamada var. Yine aynı, yine aynı. Gidiş tarzı falan aynı.
Merhabalar. Nope. Nope. Nope.
<laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum şu atma olayı.
Amaç ne abi?
Benim bu ses efektlerini bulmam lazım ya.
Yaşar hazırlanıyor.
Baba kafa atıyor. Bu nasıl bir şey baba? <laughs> Bir tane daha aynı tarz arkadaşlar. Antilop Rıfkı 157K takipçisi varmış. Güzel Rıfkı. Devam et bu yolda kardeşim. Güzel. Vallahi on numara videolar yapıyorsun. Aynı devam. Gidiş tarzı falan aynı baba. 1 kişi, 4, 5 kişi, 6 var. Bir de ayaktaki var. Bir de sen varsın 7. Matematiğine sıçtım. Victor'ların adını çıkaran bu Antilop Rıfkı. <laughs> Allah aşkına harbiden PUBG Mobile'de şuraya bir çıkış yeri koysun. Bir düşüyor. Ta öbür taraftan çıkmaya çalışıyor ya. Sesimizi duyun. Bizler PUBG Mobile seven ve değer veren insanlarız. Lütfen oraya bir tane merdiven koyar mısınız?
Merhabalar.
Lan bunu az önce izledik ya.
Gelme lan bak, kötü olabilir ha.
Oha anasını satayım, tüm map'i dolaşmışlar. 2 saat sonra. <laughs> Bir de aşağıya düştü ya. Ne deli olmuşlardır anasını satayım. Victor'ların adını çıkanlar bunlar işte. Bu Antilop Rıfkıt Victor'ların adını çıkarıyor. Yılan Kobra diye. Puşto. Aa, farklı bir yerden giriş yapmış bu defa. 373 bin beğeni almış. Anan gözü. Bana da atanız mı la 373 bin beğeni? Gerçi bizim 373 bin abonemiz bile yok ama. <laughs> Allah'a şükür olsun. O yüzden abone olun ki bir an önce 300, 400, 500, 600.
Anasının
<laughs> Ya oğlum.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım.
Oğlum çok güzel montajlar ya. Aa, kanki de almış yanına. Lan lan. Bunu da attılar. <laughs> Gülme komşuna. Oha, onu da attılar. Dur. Vector gibi diyor. Ay. <laughs> Bak bu sefer eleman almış, eleman almış, elemana yaptırıyor. Bu Rıfkı da az değil ha.
Güzel videolardı, güzel şeylerdi. Arkadaşlar umarım izlerken beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Uzun zamandır TikTok izlemiyorduk. Sizlerle birlikte izlemiş olalım dedik ve eğlence parkı ayrı bir güzel oldu eğlence parkı. Buradan Antilop Rıfkı'ya, diğer kardeşime, herkesin eline koluna sağlık. Gerçekten güzel, beğendiğim videolar oldu. Sizler de bu videoları beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve hala abone değilseniz 350 bine, 400 bine doğru beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.